Tek attım. Oha, çıldırıyorum şu anda. Harbi çıldırıyorum. Kafayı yiyeceğim lan. <laughs> Oo, çıldıracağım. Çıldıracağım. Ay, kafayı yiyeceğim. Oha. Arkadaşlar LoL'ün boku çıktı artık. Oha. <laughs> Çok iyi. Ay çıldıracağım. O da öldü. Aa, bu ne lan böyle? <laughs> Abi kafayı yiyeceğim. Ha, çıldırıyorum şu an var ya. Hani böyle bir şey ilk defa gördüğüm için tepkilerim biraz farklı arkadaşlar. Çıldıracağım. Harbi diyorum, çıldıracağım. Ha, öldü. Öldü. Adam öldü. Selamlar arkadaşlar, bir şey ise Twitch support oynayacağım abi. Troll değil. Meta değişti. İtemler değişti. Twitch'te de AP hasarlar eklendi. Twitch'te AP oynamak mümkün artık. Pasif de vuruyor. Ve hasarlar da çok fazla vuruyor abi. Ürün olarak böyle başlangıç yapacağız. Destek Twitch oynuyoruz. Bir başlangıçta telefonda izleyen kardeşim yukarı kaydırıp beğenirse bilgisayardakileri durdurmaya gerek yok. Bu direkt aşağı kaydırıp beğenebiliyorsunuz. Dün keşfettim ben de onu. Beğenirseniz teşekkür ederim çünkü izlemeler artıyor, siz beğenince dileniyoruz ama sürekli mecbur dileniyorum. Çünkü unutuyor insanlar diye dileniyoruz. Twitch ADC oynanıyor ama support oynanıyor ve AP Twitch meta'ya girdi. Yani ulti açıp adam vurduğumuz zaman çok rahat şekilde bu zehirlerden çok rahat kesebiliyoruz. Bayağı güçlü oluyor. Ama zaten hani yenilmez ama şu an metanın dibi yani, istiyorsanız onu çevirir ama büyük ihtimalle değişecek. Yani sezon arasında şu anda abuk sabuk şeyler çıkacak. Bunlar Riot balanslar mı bilmiyoruz. Bozuk şeyleri lig başlayınca kullanıp lig atlayacağız. Tamamen bu Riot Games'in bir politikası var. Yıllardır yaptı. 3-4 tane şampiyonu güçlü yapıyor sezonlarda. Ara ara onları nerfliyor da bufflıyor. Onları oynayıp lig atlayabiliyorsunuz. Bu sezonda öyle olacak diye düşünüyorum. Böyle ondan ben yedim gibi hissettim. Böyle zehir atacağım abi. Aynen. Lan para vermedim, vurmak lazım. Zehirden vermiyor para. Ve onları itiyoruz abi hızlıca. Push'u alırsanız early game'de her zaman oyunu kazanırsınız. Push alın abi bol bol. Bot lane'i push alın. Mesela onlar push alamaz çünkü Kate'imiz var bizim. Yere oturmuyorlar ama minyonlar oturuyor en kötü. Sıkıntı oldu bu ya. Sıkıntı oldu. Aman aman. Kate'in yememesi lazım o Swain skin'ini. Oy oy, öldü mü? Öldü mü? Zehir daha vereyim hadi. Ah, büyük daha veremedim. W az erken dönse iyiydi ya. Güzel. 20 gold da aldık öyle. Bir tane vurdum flashlayıp ölecek büyük ihtimalle. Ölmedi. Öldü öldü. Lan minyon ölüyorum. Büyük minyon sallan beni. <gasps> Anam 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 anam. Uza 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 uza. Büyük minyon ölüyoruz lan, bu ne? Vallahi büyük minyona gidiyordum lan. <laughs> Harbi yatıyorduk aşağıya. Vur. Tamam, çok güzel kestik. Canlara bak. Nasıl dileniyoruz belli değil abi. Hayvan gibi dilendik lan burada. Karşı jungle kim? Rammus. Bir gelse öldük ha. Gitmemiz lazım. Limero kalırsa çok sıkıntı olur.
Q görünmezlik abi, görüşürüz. Twitch'in AP'si bayağı güçlü. Yani abi bir dakika, base'ini bozma, bozmuyor, tamam. Bayağı güçlü ama dediğim gibi yani meta ne olur bilmiyoruz yani arkadaşlar. Büyücüden gideceğiz. Nashor alacağız. İki eşya. Şunu alacağız. Bot alalım bir de gidelim. Tamam. Ya var ya hani support Twitch kimse aklına gelmez ya. Bak kaç sezondur oynuyorum bu oyunu. Support Twitch görmedim yani. Harbi görmedim yani. 8 mi 9 yıl mı olacak? Yani support Twitch görmedim. Yıllardır oynuyorum. Support Twitch gösteriyor bize. Yani itemler o kadar güzel ki her şey yapabiliyorsun abi. Ama tabii Twitch'in de AP hasarını arttırdığı için bayağı fark ediyor. Mesela 5 yüke ulaşırsak AP'm de olursa yani Darius'un o 5 yükü gibi oluyor. Adam eriye eriye ölüyor yavaş yavaş. Bir de E skill'i çok fazla vuruyor. E skill'i bir çekiyorsun zınk diye tek atıyor abi. Bayağı fazla vuruyor. Bu Kog'Maw'ı izleyin nasıl vuracağım. Bak bak bak. <gasps> Kate ölecek lan. Aman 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 aman. Kaç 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 kaç. Öldü galiba. Öldük mü lan? Çok minyon var, çok minyon var. Kaç kaç. <gasps> Kaç. Aa, flash attı çocuk. Flash'ı koydu ya. Kog'Maw'ın cana bak ya. Kog kessene, kog kes, kog kes. Yanlışa vuruyorsun. Kog kes, kog kes. Lan bu minyonlar ne? Çok minyon var, çok minyon var. Bu ölecek bizimki. Kaç! Kaç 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 kaç. Kestim tamam, güzel. Tek attım direkt çocuğa. Al farmları, al farmları, al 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 al. Vur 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 vur. Vur baboş, süpersin, tamam. Base tamam abi, Kate farm alsın. Adamlar da iyi oynuyor ya, öyle kötü değiller. Çok böyle rakip takım agresif oynamak lazım abi. Çok büyük sıkıntı çıkartabilecekler gibi. Korktum açıkçası. Çekelim eşyaları. Çok güzel abi. AP'miz oldu 45 oldu. Güzel. Geliyorum. Ah geliyorum. Saldırı botu alsak nasıl olur ya? İş yapar mı? Nashor yapar bence. Nashor da güzelleşti ya. Ben bence Swain'i keserim. Hasara baksanıza. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi hasar. Hasar bayağı iyi yani. Rammus geliyor. Oy ne vurdum lan öyle. Oy oy. Hayır hayır hayır, flash atma. Hayır, flash attı ya. Ölmüyor lan Rammus. XP'miz biraz düşük kaldı. Biraz XP lazım bize. Aman diyeyim Kate. Dikkat et. Heal attı. Manyak heal attı. Geliyorum geliyorum geliyorum. Kestik burayı. Bekle bekle bekle.
Öl bakalım. Oğlum çok iyi lan. Çok iyi ya. Sürekli görünmez gidiyorum, dalıyorum. Görünmez gidiyorum, dalıyorum. Gel buraya. Güzel çek üstüne. Çek çek. Aynen çek üstüne. Oy ne biçim vuruyor çar. Çek. Allah! Ha ha! Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kes onu kaç. Kes onu kaç. Aha aha ben öldüm ama belki Kate keserse intihar ettim Kate için. Yok abi Kate'i vura vura keser ya. Tüh. Burayı kesemem şu anda. Bir warding'e çıksak, bir ward atsak iyi olacak bu arada. Kaçanlar almak lazım. Kaç vuruyoruz şu anda? Güzel, iyi vuruyorum ya. 110 vuruyorum. Ya 6 olamadım ya. Çeksem oha tek attım lan çekince. <laughs> Çekince tek attım abi. Neyse arkadaş zaten ADC sıkıntı yok. Hemen bir wardlayalım şuradan görünmez gidip. Anneciğim. Yapma be. Tamam öldü öldü. Yavaşla yavaşla. Ah be. Ulan ya. Ulan kötü oldu bu, yavaşlattık ama. İstediğimiz olmadı. Taşı var mı? Var galiba. Neyse ben gidiyorum ya. Kötü oldu. Biz botta sürekli bir baskı yiyoruz ya. Sıkıntı oluyor. Oo, o farma bak. Bir dakika bir dakika. O farma. Lan amma ne yapıyor oğlum, şu farma baksana. Abo şu farma bak arkadaşlar. Bu neymiş böyle ya? Oha tek atıyor. Normalde eski böyle tek atmıyordu, haberiniz olsun. Ben bir de gider Olax keserim. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hadi aslan. Hadi aslan yetişelim. Oğlum adam oha, adam base'e yürümüş abi direkt. Base'e yürümüş direkt arkadaşlar. Manyak yeter manyak. Kesemek çocuğu ya. Bota gitmem lazım, çocuk ölecek. AK Blue almaya gitmiş arkaya. Ulan dalga mı geçiyorsun ya? Oy, flash'ını da aldım tertemiz. 700 gold. Görüşürüz. Hadi bakalım, güzel. Burada biz ölüyoruz galiba değil mi? Swain 6 kok. Oy, bunlar bizi keser büyük ihtimalle. Dikkatli oynamak lazım.
Güzel doju koyduk. Exhaust yemeseydik iyiydi. Tek attım. Oha. Kog'Maw nerede? Lan dur oğlum dur. Ne asist aldık keşke, neyse. Ben bu arada farmları alayım. Kate support olsun. Bu o kadar güçlü ki. Kate bence support olsun abi. O kadar güçlü ki. <laughs> Çok güçlü. Kafayı yiyeceğim. Bunu ne yaparsan ADC olarak da oynayabiliriz ki bunu. Abi normalde tek eşya da eskide tek atmak bile mümkün değil yani. E atıyorum sadece hepsi ölüyor. Çok çok güçlü arkadaş. İnanılmaz güçlü. Yani çok bozuk. Tek atıyor her şeyi. Baksanıza. Vurmadım. Düz vuruş atmadım. Double atıp E çekiyorum sadece. Bayağı iyi, bayağı iyi. Çıldırıyorum şu anda. Harbi çıldırıyorum. <laughs> Ay çok iyi ya. Twitch'e AP oynayıp tek atıyorsunuz abi direkt. Çok iyi ya. Oğlum Lux'a gidip sansa 50 kere Lux keserim ha. Ama o adam bot artı Luden bitirmiş. O kadar fet ki. Bizim çocuk çok kötü durumda ya. Yanlış item çıkıyor. İtem yanlış kanka. Luden çıkmaması lazım ya. Hextech çıksa. Bakar mısınız? Bitti. Bu kadar. <laughs> Çok iyi ya. Çıldırıyorum. Geldim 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 geldim. Geldim oğlum geldim. Oğlum çakala bak. Neler de geziyor çakal. Tamam güzel. Ejderha alsaydık keşke ya. Lux ne yapıyor? Lux çok rahat oynuyor. Ben gezeceğim ya. Benim gezmem lazım arkadaşlar. Aha kötü oynadım. My bad. Ben Lux'a bir gank atayım ya midden. Bu Lux yoksa bizi ağlatacak abi. Bir de öldük mal gibi gidip adam 700 gold verdik. Ben bu çocuğu sürekli kesmem lazım. Botu zaten kesiyorum sürekli. İtme itme. İtme geleceğim. Bu kadar gelemiyoruz abi. İtme itme. İtme de geleyim oğlum ya. İtme ya. Of. Burada ward var anlamıyorum abi. Büyük ihtimalle wardları var ya. Ya abi kesin görmüş ya. Herif görmüş abi. Güzel öldü öldü ama tek attı. Öldü tek attı direkt çocuk. Dur bakalım az geri dur az geri dur. Şurada dur şurada dur. Baksa bak abim bottan çıktı lan herif. Oğlum faker mısın sen? Ne biçim oynuyor çocuk öyle? Çocuk faker çıktı ya. Tamam güzel. Biraz daha wardlayalım şöyle sağa sola. Adam her yerden çıkıyor abi. Ultisi yok değil mi? Ben bunu kestim. Rammus falan gelmiş.
<laughs> Çok iyi ya. C E, hadi görüşürüz. Oy, flash atıp öldü. Görüşürüz kankam. Allah'a emanet. Oy, ne vuruyor lan öyle? Ay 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 ay. Oy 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 oy. Ay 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 ay. Ne vurdu lan öyle? Oy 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 oy. TV bozuk. Oğlum ne biçim vuruyor? Kafayı yiyeceğim. Her şeyi tek atıyorum lan. Bizim ADC gerek yok. ADC takılsın süperi gibi ben tek atayım herkese. Anam. Aha. Ha. Aman aman, tam gidelim gidelim. Tam gidiyorum gidiyorum. <laughs> Ölüyorduk az daha. Çok iyi. Bir şey diyeyim mi size? Ya ben böylesini görmedim. Allah. Lan kediler ne dövdünüz ya. Zombiliğe baksana abi. İşi gücü yaramaz ki ya. Nasıl? Lan yaramaz. Alt dur be. Şimdi topta tank keselim. Bakalım tank kesebiliyor mu? Bir de onu deneyelim abi. Tank değil mi Garen? Bir de onu keselim. Rammus'u kestik ama Garen Rammus'tan daha tank şampiyon bence. Bir de onu deneyelim. Oğlum bu ne ya? 11'e 9 level. Aa kes. Aa süper. Rammus ne yapıyor lan? Ha farmı tutsana, farm. Lan göreydik ne oldu acaba çocuğun durumu ya. Bakaydım ne yedi ne yemedi ya. Neyse kule aldık. Aha! Aha içindeymiş. Helal. Ay! Aha! Kog'Maw kuduruyor. 3-8 olmuş. Botur kalmış abi. <laughs> AP Twitch'ten ADC'nin 4 şeyi var. Kili benim <laughs> 14 kilim var abi. Geliyorum buraya. Oha! Bence kaç. Öleceksin. Oo. Sana da geliyorum. Sana da geliyorum. Gel gel gel. Gel abicim gel. Hop hop hop. Oy ne vuruyorum oğlum, ne vuruyorum. Of çok iyi, kafa yiyeceğim. Ejderhayı kestiler ama ya. Çok iyi çok iyi, mükemmel. Zevkten 4 kişiyim şu anda. Rabadon alınca hasarı çok merak ediyorum abi. Rabadon ama biraz pahalı bir eşya. Pahalaştı yani. Bakalım ne olacak. Geliyor ya direkt moblar. Çok iyi ya. Şuraya bir W açsam şöyle, W açsam şuraya, tamam mı? Şuraya vursam mesela. Şöyle E atsam. Gayet iyi, gayet iyi. Yeni farm taktikleri kardeşim.
Ama bu olmadı ki. Yani bu olmadı ki. Oha! Ölmedim mi? <laughs> Hadi görüşürüz. Kaç kaç kaç. Yani Lux ulti açacak bu. Açalım abi. Meğersem Rabadon bitti. Tamam, Rammus da kesiyor. Yani ölmüyoruz. Yani can çalmam yok. Ölmüyorum. Tek atıyorum. Yani acayip bir şey anlamış değilim. Tek atıyorum. Red buff var mı? Çok da red buff ha. Wardlayalım şurayı. Adamlar Vision Ward atıyor her yere ya. Görmez geliyorum diye. Kaç vuruyorum abi? Yuh, 1000 vurdum. 1000 1000. Eskinin 1K vurdu. Herkes gözükmüyor abi. Görünmezdi net. Sağda solda vision'ımız yok. Ward diyorum ama kimse yok abi. Adamlar ya base'de AFK TT oldular. Galiba TT oldu adamlar ya. Open mid falan mı verdiler? Ne yaptılar anlamadım. Ya küfürleşiyor ya da çok tiltler. Toptalarmış. Tilt değillermiş. Aha, Lux Lux Lux. Aha aha aha. Aslan parçası attı mı Vision vardı? Çakal seni. Ne vurdum lan öyle herife? Flash da kurtarmıyor oğlum bunları. Her şey tek yiyor ya. Gayet gayet güzel abi. Gayet güzel abi. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Gel buraya, gel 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 gel. Selamünaleyküm kankam, ben geldim. Hop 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 hop. Al ağzına. <laughs> 1100 vurdu. 1100. Oo, çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim lan. Vito 1100 ne ya? Gel çal lan benden. Gel çal lan bunu benden. Çalmıyor ki, 1100 vuruyor her şeyi çar. 1100. Şu an dokundum her şey ölüyor. Oyun başından beri tek atıyorum abi. Hani normalde kasılmanız lazım, item almanız lazım tek atmak için. Oyun başından beri her şeyi tek atıyorum. İtem yokken varken fark etmiyor. O kadar güçlü ki. <laughs> Çıldıracağım. AP Twitch. Mid'de Twitch mi oynayacağız abi bu saatten sonra? Ne yapacağız ya? Vito ne yaptın ya? Gözünü seveyim ya. Nasıl meta abi? Yerine bak yerine. Son vuruşu vursam kesin ölmüştü. Ha, öldü. Öldü. Adam öldü. %25 canı vardı, öldü. Çıldıracağım. Ay, kafa yiyeceğim. Vallahi kafa yiyeceğim. Bu ne?
Ve uzağa W attım. Yapma yapma yapma. Hop yapma ya. Zehri öldü. O da zehri öldü. Tamam, Lich Bane bitti. Lux'a bir tek atayım ben ya Lich Bane'la. Lux eriyor bu arada. Arkadaşlar LoL'ün boku çıktı artık, bilmiyorum. Yani şu eğer devam ederse Riot zaten Twitch'i buffladı yani. Hani bu PB geldi, denendi ve publishlendi. Yani Riot şu anda bunu nerflemeyecek. Yani Twitch nerflemeyecek. İtemlerde değişiklik olursa bile bilmiyorum ama inanılmaz güçlü abi. Yani E'ye bakar mısınız ya? 1300 E vuruyor abi toplamda. 1300. Yani vuruş hasarım var, düz vuruş hasarım, bir de E skill'i patlayınca tek atıyor. Baksanıza şuna. Her şey ölüyor. Red Alt bitireceğim ya. Red Alt bitireceğim. Aslında ulti gelseydi iyiydi ya, neyse. Yani ultiye 16 upgrade'i gelseydi iyiydi ya. Hop gel buraya. 1300 güzel. Bu arada ilk vuruşumda çok fazla vuruyor. Lich Bane olduğu için 600 vuruyor ilk vuruşumda. Bir pot alalım. Tamam, 700 AP Twitch abi. Hadi bakalım. Komik bir şeyler olacak gibi. Lich Bane kaç vuracak acaba? 500 diyor. Hadi bakalım. Mid'den koşacağım. Ultiye basacağım. Lux'a 2 hit atıp ya 3 hit atıp kesme deneyeceğim abi. Ya da Swain'e ultisiz de Swain'e gideyim ya. O ne? Hadi vuralım ya çocuğa. Morali bozulmasın. Merhaba kankam. Hop al bakalım. <laughs> Adam tank usta. Adama ne vurduk ya öyle? Aa, exhaust yedim, exhaust yedim, exhaust yedim. Bitkinlik attı son anda. Oha! <laughs> Çok iyi. Ay çıldıracağım, o da öldü. Aa çok iyi, çıldıracağım. Abi %30 canı vardı. Öldü çocuk. Arkadaşlar bu ulti bir tık değiştirdim. Bu ultide değişiklik var. Ne yaptık? Büyü nüfusu aldım abi. Support eşyası sattım, büyü nüfusu aldım. Artık support eşyasına bu saatten sonra gerek yok. Zaten tek atacağım herkese. Lux tek yemedi çünkü Banshee almış. Büyü nüfusu aldım direkt. Tek atacağım. Gidiyorum abi. Kaç veriyor? Yetenek hızı veriyor değil mi? Güzel. Gidiyorum abi midden. Bota mı gitsek? Botta fight var. Bekle, yavaş oynayalım. Bence de. Şöyle Q'yu attım abi. Gidiyorum. Tarayıcı açtım. E'yi attım ama bu kötü oldu gibi ya. Tamam ölür o ya. Yana yana ölür o. O ne? Tamam öldü, güzel. Gel bakalım buraya. Tek yedi bu da galiba. Hop E attım. Oy ne vurdu lan diyor. Oha 2'deki diyor. Lux öldü mü? Yok, Lux'a vuramadık. Blind'e düştü ya. Göz alayım abi. ADC moduna geçtim şu anda arkadaşlar. Göz de aldım. ADC moduna geçtim direkt. Bu arada sabahtan beri tek başıma fight yapıyorum fark ettiyseniz. Tek başıma gidip vuruyorum. 5v5 yapmadık ya. 5v5 yapsak büyük ihtimalle penta atacağım. Hani 5v5 yapmak lazım abi. Oğlum adam direkt 500 yedi ki. Oy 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 900 vurdum. 900.
Ölür mü? Lux. Zhonya almış mı? Bir canı falan mı kaldı? <laughs> Abi kafayı yiyeceğim. Ha çıldırıyorum şu an var ya. Hani böyle bir şey ilk defa gördüğüm için tepkilerim biraz farklı arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu ne? Şey ebedi crit build'i yapsaydım. Ya bence bu build en iyisi ya. Ebedi falan hikaye abi. Her şeye tek atıyor uçar. Her şeye. Kuleye bakın kuleye. Zınk. Yarı can attım kuleye. Bak Lişpan geliyor. Kule bak 50 golden sonra bizim şimdi. Bak hop. 130'da tek atacağım. Zınk. Aa atmadım lan. 1090 vurdu. Bayağı iyi ya. Çok güzel. İnanılmaz zevk aldım. Twitch AP bence yani çok bozuk abi. Yani Twitch OTP olunur. AP'si de oynanır. Support ADC fark etmiyor. Kate de vuruyordu ama ben o kadar çok fazla vurduğum için Kate biraz geri planda kaldı. Her gank attığım yerde kill aldım abi. Çok fazla vuruyordu. Bence video böyle efsane beğeni gelsin. Videoyu herkes izlesin abi diye istiyorum sizden. İzlesin. Teşekkür ediyorum. Kanalı beğenip yorum abone olmayı diyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.